Selam millet. Bu videoda ekranda görmüş olduğunuz web sayfasını kodlayacağız. Blog benzeri bir sayfa tasarladım. Bootstrap 5 kullanarak bunu kodlamasını gerçekleştireceğiz. Şöyle gösterelim. İçerisinde yazıların olduğu genelde bir blog sayfası olacak. Bu şekilde bir sayfa olacak. Tabii ki mobil uyumlu olacak Bootstrap kullandığımız için. Şöyle küçülttüğüm zaman sayfayı bakın uygun bir şekilde küçültüyor. Şu alanda da yine mobilde sağa doğru kaydırılabilir olacak arkadaşlar. Hadi şimdi hep beraber bunu kodlayalım. Bunun için ilk olarak bir tane klasör açtım. Daha sonrasında klasörün içerisine bir tane blok açtım ve bunu Visual Studio Code'da çalıştırıyorum arkadaşlar. Visual Studio Code'da çalıştırmamın en büyük avantajlarından biri bunu Live Share özelliğini kullanarak canlı olarak görebilmem. Onun için bir tane eklenti indirmeniz gerekiyor. Live Server pardon. Şurada Live Server'ı buradan aratıp yükleyebilirsiniz. Daha sonrasında burada Bootstrap 5'in en baş template'i var arkadaşlar. Yani ilk olarak gözükecek böyle head, body taglerinin olduğu bir şablon var. Bu şablonu Bootstrap'in sitesinden gidip alabiliriz. Getbootstrap.com'a girdiğim zaman zaten burada versiyon 5'i varsayılan olarak getiriyor. Şöyle Getting Started Introduction kısmına girdiğim zaman burada kullanabileceğimiz bakın Starter Template var. Bunu copy deyip direkt buraya yapıştırdığım takdirde hızlıca giriş yapabilirim. Neredesin Live Server? Go Live da yok. Bu sayfayı arkadaşlar şöyle sağ tıkladıktan sonra Open with Live Server diyor. Biraz zor buldum açıkçası. Yeri mi değişti acaba diye şüphelendim. O yüzden birkaç değişiklik yaptım ama şurada sağ tıklayınca Open with Live Server diyerek Burada arkadaşlar yine şöyle bir sorun oldu. Klasör adında Türkçe karakter veya boşluk olması durumunda sanırım böyle bir hata verecek. Şöyle klasör adını değiştirdiğim takdirde içerisine girelim. Bakın kendiliğinden geldi zaten Go Live diye. Tekrar çalıştırıyorum. Bakın Hello World olarak Bootstrap'in kullandığımız starter template'i buraya eklenmiş olarak geldi. Şimdi şöyle yapacağız. Bunu sağ tarafa alacağım. Kod kısmını da sol tarafa alıp bu şekilde incelemiş olacağız. Şu kısımları siliyorum.
Ve ilk olarak bir tane div ekleyerek başlıyorum. Class'ına da container diyorum ki sayfanın tamamını kaplamasın yatay olarak. Ortada bir container'ımız olsun. Daha sonrasında bir header ekliyorum. Bu header'ımıza da bir class verelim. Biraz sonra kullanacağız bunu. Blog header olsun örneğin. Ve yatayda da iç boşluk vermek istiyorum. Bunun için padding y ekseninde diyorum ve 3 diyorum. Pardon, dikeyde. Şimdi buraya bir test yazalım. Örnek kaydettiğim zaman bakın sayfanın hem tamamını kaplamamış oluyor. Şöyle bir genişlikte olmuş oluyor ve tabii bu da sayfanın genişliğine göre değişiyor. Ve header taglerimin arasına yazmış oldum. Daha sonrasında o 3 tane alana koyabilmek için header alanının içerisine bir div daha açıyorum. Bu şekilde tag açabildiğim gibi şöyle de açabiliyorum. Nokta koyup burada class ismi verebiliyorum. Row dedim örneğin. Sonrasında flex deyip no wrap dediğim takdirde fazla gelen kısımların aşağıya taşmasını önlemek için bu. Daha sonrasında justify content between diyorum arkadaşlar. Bu üç kısmı iki yana yasla gibi bir özellik aslında Flex'te kullanılan. Bu şekilde yapıyor. Ve align items center dediğim takdirde de içerisindeki elemanları ortalayacaktır. Daha sonrasında içerisine 3 tane sütun açacağım. Bunlar da dörtlük boyutta olacak. Tamamı 12 olduğu için. Şöyle bunlardan 3 tane oluşturdum. Daha sonrasında bunların içerisine link vereceğim. Ve class'ına da link secondary dediğim takdirde gri bir rengi olmuş olacak. Burada takip et vardı. Şöyle kaydedelim. Bakın bu şekilde geldi. Bunu da yine kendi içerisinde ortalasın diye. Bakın dikkat edin. Bu kendi bloğu mesela şuradan şuraya ise solda şu anda aslında. Bunu kendi içerisinde ortalamak istiyorum yazıyı. Hatta öyle de görelim. Bakın solda çıktı aslında kendi bloğu içerisinde. Bunun için sadece text center yapmam gerekiyor. Ortalamış oldu bunu da içerisinde. Tabii bunu da bir link vereceğiz. Şöyle a href deyip şöyle içerisine class ekleyeceğiz. Buna da blog header logo diyelim. İçerisinde bir class tanımlaması yapacağız. Bunları istediğinizi verebilirsiniz. Ben bu şekilde tanımlamasını yapıyorum. Bu da Bootstrap'ten gelen bir özellik. Text dark dediğim takdirde siyah bir renk olacak.
Evet. İsterseniz buraya kadar yapmışken arkadaşlar hemen gelip şuradan fonts.google.com adresine gidiyorum ve Playfair Display fontunu kullanacağım. Bu fonttaki 700 ve 900 genişliklerini alacağım. Daha sonrasında şuradan Download Family diyorum. İstersek bu şekilde kullanabileceğimiz gibi arkadaşlar bunu indirip de kullanabiliriz. Bu siteyi hızını artıracaktır kendi içerisinde olduğu için. Veya buradan kolayca link de verebiliriz. Ben bu şekilde vereceğim bu videoda. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Daha sonrasında kullanmak istiyorsak da şu şekilde yapmamız gerekiyormuş. Onu da burada belirteceğim. İstersem yeni bir sayfa açıp stil verebileceğim gibi burada inline stilde kullanabilirim. Inline stilde nasıl kullanılıyor? Yine burada stil tagleri arasına şöyle yazabiliyoruz. Örneğin ben buradaki header logo kısmına geliyorum geri. Bir stil vermek istiyorum. Şu kısmı yapıştırıyorum. Font size'ını da birazcık büyütelim arkadaşlar. Burada piksel verebileceğimiz gibi farklı boyutlamalarda da verebiliriz. Bakın rem de kullanabiliyoruz. Bu şekilde oldu. Daha sonrasında son kısma geliyorum. Buraya da bir tane buton ekleyeceğim. Ama linkli bir buton olacak. Class'ını da buradan değiştireceğim. Buton dedim. Bir buton olduğunu tanımladım. Daha sonrasında btn sm dediğim takdirde small olduğunu belirtiyorum bu butonun. Outline dediğim takdirde de dış çizgi olmuş olacak. İçerisine renk koymayacak. Ve outline secondary diyerek yine gri rengini almış oldum. Burada da arkadaşlar bunu en sağa yapıştırmak için text olduğu için arkadaşlar text center burada kullanamıyoruz. O yüzden buraya gelip justify content end diyorum. Tabii bunu uygulaması için de flex'i, display flex'i aktif etmem gerekiyor. Display flex de bu şekilde aktif ediliyor. Şurayı yanlış yazmışız. Evet, bu şekilde header'ımızı aslında bitirdik sayılır. Sadece şuraya block header kısmına da şöyle bir şey eklemek istiyorum. Satır yüksekliği 1 olsun örneğin ve border bottom'a da bir renk vereceğim. 1 piksel olsun, solid olsun ve bir gri renk bulursak şöyle olur sanırım. Evet, bu şekilde header'ımızı yapmış olduk. Header'dan sonra Navigasyon butonlarımızın olduğu kısma geliyorum. Yani orada kategorilerin olduğu bölüm diyebiliriz. Bunun için de yine div açıyorum ve class dedikten sonra nav scroller diyorum. Bu da Bootstrap'ten gelmeyen bir şey. Yine biz kendimiz bir stil tanımlaması yapacağız. Buna da ya dikey eksenden yine üstten ve alttan boşluk bıraksın. Alttan da bir dış boşluk bırakabiliriz. Daha sonrasında bir navigation tag'i açtım. Class'ına nav dedim. Navigasyonla ilgili stil tanımlamalarının gelmesi için flex dedim. Display flex olsun. Çünkü ben bunu justify content yine between diyerek iki yana yaslama özelliğini kullanacağım. İçerisine de link ekleyeceğim. Padding 2 dediğim zaman 2 birimlik bir boşluk bırakacak Bootstrap tanımında iç boşluk. Ve yine link secondary dediğim takdirde yine gri rengi alacaktır. Home diyelim örnek buraya. Bakın şurada inspect diyerek nasıl göründüğünü de şöyle görebiliriz aslında. Bakın iç boşluk ve dış boşluklar burada gözüküyor aslında. Dış boşlukları turuncu olarak görüyorsunuz. İç boşlukları da şu küçük yeşil alanlar olarak görüyorsunuz. Peki devam ediyorum. Bunu şöyle kopyalayabilirim alt alta birkaç tane olması için. Buraya gelmiş oldu. İstediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz bunu. Hızlıca yapabilmek için bunu yaptım. Daha sonrasında yine konteynerin dışına çıkmadan şurada main diyerek ana kısmın olacağı bölümü belirtiyorum. İstediğiniz tag'i kullanabilirsiniz. İsterseniz div de kullanabilirdiniz burada ama belirleyici olması için, anlaşılabilir olması için bunu kullanıyorum. Burada class kullanımına gerek yok. Şöyle bir test edelim. Buraya geldi. Peki daha sonrasında burada o büyük alanın, yazı alanının, metin alanının olduğu yere geldim. Div class dedim tekrardan. Padding 4 diyerek 4 boşluk bıraktım. Daha sonrasında medium boyutta 5 olacak şekilde böyle belirtebiliyorum. Yani sayfanın boyutunun değişikliğine göre yine burada belirtebiliyorum. Bu tanımları da yine Bootstrap'in sitesinde bulabilirsiniz. Büyük ihtimal layout kısmında olacak. Margin bottom diyerek de alttan 4 boşluk bıraktım. Text white diyerek içerisindeki yazıyı beyaz yaptım. Round dediğim takdirde köşeleri oval olacak hafif. Daha sonrasında background dark dediğim takdirde de siyah bir görüntü olacak.
Kapattığım takdirde bakın böyle oldu. Peki içerisine geldiğim zaman bunu ikiye bölmüştük aslında, burada gözükmüyor ama sol ve sağ olarak bölünüyor. İsterseniz sol tarafa sağ tarafa resim de koyabilirsiniz. Col -md örneğin 6 dedim. Bu da küçüldüğü zaman arkadaşlar yine şöyle sadece yarısında kalmamasını sağlayacak. Medium'un altında olan çözünürlüklerde aslında tamamını kaplamış olacak. Buraya bir tane heading 1 diyerek bir tane başlık tanımlıyorum. Bu başlığı da arkadaşlar display özelliğiyle belirtebiliyoruz boyutunu. Display 5 dedim örneğin ya da 4 dedim. Gittikçe büyüyor bu. Bir en büyük olanı. Display 5 diyerek içerisindeki yazıyı da şöyle kopyaladım. Bakın böyle olmuş oldu. Sayfayı küçülttüğüm takdirde de bakın tamamını kapladı buranın. Alt kısmına da paragraf ekliyorum. Class'ına da yine dikeyde üçlük bir boşluk bırakacağım. İçerisini direkt kopyalıyorum arkadaşlar hızlıca geçebilmek için. Bakın bu şekilde geldi. Yine alt tarafına da bir tane padding ekleyeceğim. Ama bunun margin bottom alttan 0 olmasını istiyorum. Bunun içerisinde bir tane yine link tag'imi açtım. Daha fazlasını oku diye bir seçenek koydum. Buna da class tanımlaması yapalım. Text white diyerek beyaz yaptım. FV bold diyerek kalınlaştırdım. Şimdi buradaki div'den çıktım, aşağısına geldim. Ve bir class daha tanımlayacağım. Bu row olacak. İçerisine satır ve sütunu bölebilmem için. Şunu da altına kopyalayacağım. Bunu da 6'ya 6'ya 6 böleceğim arkadaşlar. Yine bu da medium ve medium. Yine bu da medium'un altındaki boyutlarda tek olarak gözükecek. Yani ikiye bölünmeyecek sayfa. İçerisine geldim, bir tanım daha yapacağım. Yine bu da kendi içerisinde sol ve sağ olarak bölündüğü için bunun içine de bir row açacağım. Yani şöyle col dedim. Padding 4 diyerek iç boşluk bıraktım. Display flex yaptım. Ve flex column diyerek bunları böleceğim içerisinde. Bir tane strong diyerek etiket tanımlayabiliyorum. Örneğin burada world yazıyordu. Class'ına da alttan iki tane boşluk ve text primary yaptım örneğin. Yani mavi rengini koymuş oldum. Daha sonrasında altına gelip H3 tag'i açıyorum.
Başlık kısmı olacak. Buna da yine 0 veriyorum. H3'lerin çünkü biliyorsunuz bir margin değerleri var. Altında bir boşluk bıraksın istemiyorum. Bir div daha açtım. Margin bottom 1 ve text muted koydum. Bakın o da böyle gri rengini almış oldu. Daha sonrasında altına direkt paragraf yapıştırdım arkadaşlar. Ve şurayı da alıp direkt yapıştırabiliriz. Bir tane de tag aldım. Bunun bir class'ı yok. Sadece bir link olmuş oldu. Şimdi bu sol kısmımız bitti aslında. Bir de sağ kısmımız vardı. Onun için bu alanı geliyorum tekrar. Div açıyorum. Class dedikten sonra sütunun otomatik olarak değişmesini istiyorum boyutunun. Display none diyorum. Bu şu anda her boyutta gözükmeyecek anlamında. Ama ben buraya gelip display large block dersem arkadaşlar, large ve üstünde bunun gözükmesini sağlıyorum bu şekilde. Örnek olarak gösterecek olursak şöyle bakın, büyük ekranda gözüküyor fakat şu küçülttüğüm zaman bakın kayboldu. Bu kısma da resim koyabilirsiniz. Ben hazır alıyorum onu da. Bir tane şöyle kısım vardı. Onu koyduğum zaman bakın geldi bu şekilde. Şu class'ı da tanımlayalım. Buraya bir tane class koymuşuz. O class'ı da şöyle tanımlayabiliriz. Text anchor middle dediğim takdirde bakın yazıyı ortaladı. Bir de yükseklikten %100 dediğim takdirde orada sıkıntı olmamasını sağlayacak. Şu anda oldu aslında. Peki buraya geldim arkadaşlar. Bu class'ın shadow, yani şurada bir gölge efekti vardı. Onu nasıl yapacağız? Şu row'a geliyorum. Yine buraya da rounded diyorum arkadaşlar. Ve overflow hidden diyerek de içerisinde bir taşma olduğu durumda bunu göstermemesini sağlayabilirim. Daha sonrasında shadow dediğim zaman burada shadow'un büyüklüğünü de gösterebiliyorum. Bakın large dediğim zaman böyle oluyor. Örneğin x large dediğim zaman ya da small. Ha, evet gözüküyor. Small dediğim zaman da bu şekilde olmuş oldu. Large diyorum. H M de mesela 250 yazdığım zaman da bu aslında 250 yükseklik olmasını sağlıyor. Pardon, şuraya H yazacaktık. Şöyle, evet. Şimdi bunu gelip şu alandan itibaren kopyalayabilirim. Alta bir tane daha kopyaladığım takdirde böyle olmuş oluyor. Şöyle şuraya G0 yazdığım takdirde arkadaşlar bakın içine doğru gitmiş oldu. Bunun aynısını buraya da koyduğum zaman böyle aralarını da açabiliyorum.
Şu anda aslında tam o görüntüyü sağlamış olduk. Ayrıca arkadaşlar, Overflow Hidden dememin bir sebebi daha vardı. Buraya gelen resim alanlarında resimlerin şu kısımları o rounded olmayabiliyor. Onun için bunu koymamız gerekiyor. Daha sonrasında bu alanın yine en altına gelip şurada row'un dışına çıkmamız gerekiyor. Sanırım bir tane eksik koymuşuz. Divimizi çoğaltalım şunu. Div class tekrar row dedim. Yine bir satır açtım ve bu satırı da 8'e 2 böleceğim arkadaşlar. 8'e 4 böleceğim, pardon. Evet. Böyle bölmüş oldum. Bunu tabi yine şu boyutlarda yapsın diyebiliyorum. Yoksa yine şöyle sayfayı büyüttüğüm zaman bakın alt alta geldi. Yani şurada hiçbir şey olmamış oluyor. Bu da ne demek? Alt alta direkt yazıyor. Şimdi bunun içerisine geliyorum. Bir tane H3 tag'i açıyorum ve buraya başlık koyacağım. Class veriyorum. Yine padding bottom 4 dedim. Margin bottom 4 dedim. Font italic şöyle yapabiliyoruz arkadaşlar. Italic dediğim zaman italic özelliği gelmiş oluyor fonta. Border bottom dediğim zaman da yine şöyle bir çizgi bırakmış oluyor. Çok mu yukarıda boşluk? Yukarısında da aslında şöyle bunları 2 yapıp hatta şöyle yapalım. Y'den 2 boşluk vereyim. Şöyle daha güzel olmuş oldu. Bunun için arkadaşlar şöyle article dediğim, yani makale diyebilirsiniz. Böyle alanlar açacağım. Bu alanları arkadaşlar aslında bir text editöründe yazıp HTML'e çevirdiğiniz alanlar olabilir. Markdown deniyor aslında. O çeşit yaptığınız kısımları buraya direkt ekleyebilirsiniz. Yani burası bir yazı kısmı olacak. O yüzden bu yazı kısımlarını videoyu daha fazla uzatmamak adına geçeceğim. Ama gözükmesi için kopyalıyorum ve yapıştırdığım zaman bakın bu şekilde geliyor. Bu kısmı kendiniz düzenleyebilirsiniz. Peki istediğiniz kadar article oluşturabilirsiniz. Böyle alt alta oluşturabilirsiniz bunları da. Daha sonrasında şu alan bitmeden arkadaşlar bir özelliğim daha vardı. Bu da sayfanın altına önceki sayfa, sonraki sayfa gelen kısım. Bunun için de bir tane navigation açıyorum ve blog navigation diyeceğim. Kendim bir class tanımlayacağım.
Şu yukarıdaki koyduğumuz linki kopyalayabiliriz. Birazcık bir şeyini değiştireceğiz sadece. Bu primary olacak. Mavi renk olacak. Önceki diyeceğim. Kaydettim. Bunu da secondary diyeceğim arkadaşlar. Hatta bunu outline değil de şöyle buton primary yaptığım zaman içine renk versin. Bunu da disabled yapacağım. Yani bu sayfa sanki en son sayfaymış gibi daha sonrasına gidemeyecek. Böyle kaydettiğim zaman bakın önceki sayfa var ama sonraki sayfa yok gibi. Daha sonrasında şu dörtlük alana geldik. Yani şu sağ tarafa geldik. Buna da yine 4 bir boşluk olacak. Üçlük bir alt boşluk. Background light diyebilirim. Böyle dark dediğim takdirde öyle oluyordu. Light da diyebiliyorum. Kenarları yine rounded olsun. Şöyle bakın bir alan oluşturdum. Buna da bir tane H4 etiketi ekledim. Örneğin about yazdım hakkımızda. Altına da arkadaşlar bir tane daha padding paragraf ekleyeceğim. O paragrafı da otomatik gelsin diye buraya direkt koydum. Aynı mantıkla arkadaşlar alt kısımları da oluşturabiliriz. Onu da kopyalayacağım. Şu alan bittikten sonra bunu direkt yapıştırdığım zaman şöyle arşiv kısmımız gelmiş oldu. Bu arşivi de kısaca yine gösterelim. OL ordered list anlamı taşıyor. List unstyled dediğim zaman şu başındaki yuvarlakları veya tabii bu ordered list olduğu için 1, 2, 3, 4 kısımlarını kaldırıyor. Yine margin bottom 0 dediğim zaman onu da alttaki boşluğu da silmiş oluyor. Şimdi bunu da kopyalayayım. Alt alta birkaç tane olsun. Bu şekilde oldu. Yine alt kısmı da aynı şekilde kopyalayacağım. Daha fazla uzatmamak adına onu da bu şekilde getirdim. Burada da yine aynı mantık kullanılıyor. Yukarıdakinin aynısı. En son olarak da footer kısmına gelebiliriz. Şimdi bu yine aynı konteynerin içerisinden devam ediyorum. Footer tag'imi açtım. İçerisinde de class blog footer diyerek stil tanımlaması yapacağım. Bir tane daha paragraf açtım ve içerisine hatta onu da direkt alayım. O kısmını da direkt koydum. Şöyle bakacak olursak buraya da geldi. Bunun altına da bir tane yukarı çık diye alan koymuştuk. Onu da direkt yapıştırıyorum. Şimdi şuranın stil tanımlamasını yapabiliriz. Aslında temel bilgileri anlattığım için onlar tekrara giriyordu arkadaşlar. O yüzden o bölümleri geçtim. Blog footer kısmına şöyle çok fazla yazdık.
Bir iç boşluk veriyorum. Renk tanımlaması yapıyorum. Text align center diyorum. İki türlüsünü de gösteriyorum arkadaşlar. Bootstrap tag'i olarak da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde de verebilirsiniz. Border top dedim örnek olarak. Bir piksel solid. Şöyle verdiğim takdirde rengi biraz koyu yapsak daha iyi olacak. Hatta koyu yapalım direkt. Şu kısma da bir class tanımlaması yapmıştık arkadaşlar. Onu da bulalım. Şöyle block navigation kısmına. Örneğin buraya da 5 rem dedim. Şurada yine 0.5 rem desek, yani beraber benzer bir şey yakalamak için şöyle 0.1 dediğim zaman evet. Margin, hatta direkt şuna margin yukarıdan 5 diyelim ve bir de aşağıdan 5 diyelim. Şöyle oluyor. Ya da yukarıdan 1 diyelim. Şöyle oldu. Evet. Bak şuraya da yukarı çık dediğim zaman da yine yukarı çıkacak. Şu kısma da arkadaşlar aslında bir yukarıdan boşluk verebilirdik. Onun için de şuraya gelip margin top 4 desem, yanlış yere dedik. Şuraya desem daha düzgün oldu aslında. Bakın sayfayı küçülttüğüm zaman bu şekilde bir görüntü elde ettik. Bir de son olarak H1, H2, H3, H4'te kullandıysak eğer onlara da yine şu Playfair fontumuzu uygulayalım. Bakın oldukça benzer bir tasarımı yakaladık aslında. Bunun kod kısmını arkadaşlar açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.